Bence şu iyi bir gözüküyor ya chat. Şunu bir alabiliriz gibi. Şunu bir oynayalım. Turnuva ağacı. 256 tane kart var mı ya? Hadi başla ya. İşimiz var sanki. Bidoof Marshadow. Bak şimdi bu tamamıyla kartın tasarımdaki şeyinden yürüyeceğim. Hani herhangi bir böyle güçtür, carttır, curttur yok. Direkt tasarımsal açıdan yürüyeceğim. Tamam mı? Ona göre yorum yapıp şey yapalım. Ben burada abi muhtemelen Bidoof derim. Oo, Minior. Bu çok güzel. Bu baya güzel. Minior. Celebi'den iyi. Celebi'den iyi. Minior. Oo, bu zor. İkisi de çok güzel ha. Ama ben yine bir Minior'a tavım gibi burada, biliyor musunuz? Ben yine Minior diyeceğim. Shaymin. Of, Shaymin de çok güzel. Oğlum bunlar çok zor lan. Vallahi aşırı zor ha. Ben yine Minior diyeceğim. Of, Alolan Marowak kesin. Anam ne tatlıymış bu. Ama Alolan Marowak devam. Oo, zor. Lucario ya. Burası Lucario. Çok güzel bunun tasarımları. Turunculuk murunculuk detayları, cartları curtları. Yok, Lucario alır burayı. Acımaz. Vaporeon bu da çok güzel ama Lucario diyeceğim ben. Oy, bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi. Decidueye iyi. Ya çok detaylı inmek istemiyorum. 256 tane kart var. Şimdi onu bunu şunu açıklamaktan yaparsak bu test mest 5-6 saat sürecek. Ondan kaynaklı ben hızlı hızlı hangisi iyidir hangisi kötüdür bence olarak yapıştırıp geçiyorum. Decidueye çok iyi kart ya. Şu tasarım harbi çok iyi. Of. Glaceon gel. Çok şeker bir kart ama ben burada işte üçünün olmasını falan çok hani Piplup'tan çok sıyrılmış bu kart gibi. Glaceon EX bence çok aşırı tatlı bir kart. Glaceon EX. Glaceon bakalım. Glaceon devam. Garchomp bak bu da fena değil ama Glaceon. Alolan Muk. Bak bunun şu illustration detayları tatlı mı tatlı, eyvallah. Ama Glaceon EX'ten devam. Darkrai. Of, çok çok iyi bir kart. Bu biraz zor. Bu biraz zor. Ama ben yine de gönlüm Glaceon EX'ten yana. Pikachu çok güzel bir kart ama yine Glaceon EX diyeceğim. Glaceon, Infernape. Oh oğlum bu da çok güzel ya. Ama beyler bu çok zor. Bak beyler bayanlar burası çok zor. Ya Infernape veya Glaceon. Ben buraya bak kızmayın ama bir diyorlar ya. Infernape mi? Benim gönlüm Glaceon EX'ten yana bu arada. Hani şöyle bakıyorum. Infernape de çok güzel kart. Ama bak tasarımsal açıdan yorumluyorum. Yoksa şey değil. Güç olarak tabii abi 2 enerjiye sonuçta 140 vuruyorsun. Hayvan gibi kart. Ama bilmiyorum, beni bir Glaceon çok cezbediyor ya. Bu çok zor. Infernape diyelim. Favori pokelerini seçme geldi. Blastoise. Yok abi. Infernape. Hadi kırmayayım sizi. Infernape çok geldi. Salandit, Infernape. Oo, bu çok güzel bir kart ya. Ben bunu çok beğeniyorum. Ama Infernape'den devam edeceğiz. Lapras'ın o illustration detayları çok iyi. Çok tatlı bir kart ama ben bunu ilk gördüğümde Shaymin'in nerede olduğunu bile kestiremedim ilk bir saniye. Lakin çok aşırı tatlı bir kart olduğunu düşünüyorum. Ama yine de Infernape EX'ten devam edeceğim. Yok. Infernape. Infernape Cubone. Yok. Infernape'ciyiz biz. Charizard EX. Beyler Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ben burada Charizard EX diyorum. Charizard EX ne yalan söyleyeyim daha çok hoşuma gidiyor. Şu çok tatlı bu arada. Şu çok mantıklı ve çok tatlı bir tasarım. Aşırı iyi olmuş bu. Croagunk Full Art Illustration Rare. Ben Charizard'dan devam. Oo, Bewear da güzel. Charizard. Guzma. Guzma'yı seçmezsem bana kızar mısınız ya? Ben Guzma'yı seçmek istemiyorum. Yani umarım bana çok yüklenmezsiniz bu konuda ama Ben Guzma'yı seçmek istemiyorum. Ya ben o kadar çok yükselemedim. Güzel kart eyvallah. Ama ben Charizard'çıyım ya. Lan ben Charizard'çıyım. Allah söyletti. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama Guzma da iyi duruyor be. Oğlum bu çok zor. Bu da çok aşırı zor. Ama Guzma mantıklı ya. Guzma bu çok değerli bir kart. Oo. Moltres EX. Ama Guzma daha iyi. Lütfen yargılamak yok. Mewtwo EX. Çok çok güzel hazırlanmış bir kart. Drampa. Ya ben bunun bu tarz çizimleri çok beğeniyorum. Zaten TCG'de de çok var Pocket'ta. Çok hoşuma gider. Özellikle bu Çin temalarını şeyini biraz vermeye çalışmışlar. Ama Mewtwo EX benim yine burada çok hoşuma gidiyor ya. Ben Mewtwo'dan devam edeceğim abi. Allah Allah yok Mewtwo. Staraptor çok güzel bir kart. Aşırı güzel yapılmış. Bu arkadaki evrim detayları bence çok şık. Lakin Mewtwo EX tekrardan devam edeceğim. Houndoom. Bak bu çok güzel bir kart. Bu bayağı güzel bir kart. Lakin ben gönlüm Mewtwo EX'ten yana. Şu kart çok iyi. Gible. Beyler ben Gible diyorum burada. Çok güzel bir kart olabilirdi. Detayları bunu hoş yapmış. Lakin Gible burada o biraz daha manga tasarımsalı. Gible'ın almış götürmüş bence ya. Şu kart harbi çok iyi. Garchomp EX. Beyler evrim mi mevrim olduğuna bakmam. Arceus'la savaşına bakmam. Ben burada Gible yapıştırırım abi. Ben bu tarz çizimleri daha çok seviyorum. Incineroar EX geldi. Incineroar EX. Abi ring detayı, Pokemon'un kendi detayı, cartı curtu bu kart bayağı iyi. Yanlış anlamayın. Serperior. Ben bu kartı pek beğenemedim. Bak ben bu kartı beğenemedim. Niye bilmiyorum. Çok severim Serperior'ı. En sevdiğim 5. nesil starter'ıdır. Yani Snivy ile beraber. Ama ben bu karta pek yükselemedim. Buraya Incineroar diyeceğim. Oo, bu çok zor. Ben buna bayılıyorum bu arada. Ben bu Gyarados Illustration Full Art'a bayılıyorum. Incineroar Gyarados Illustration Rare Full Art. Vallahi burası biraz zor babuşlar. Ama Incineroar harbi çok güzel olmuş ya. Şu kart bayağı iyi ama çok zor. Incineroar EX diyelim. Incineroar. Yanmega EX. Yok, Incineroar burası alıp götürür. Incineroar alıp götürür. Biraz hızlanalım. Çok güzel. Şu rüya müya tatlı rüya muhabbeti cartı curtu olması çok hoş olmuş. Pokemon hikayesine iyi değinilmiş ama Incineroar abi. Tinkaton EX çok güzel bir kart. Bak bunu seçmek istiyorum. Lütfen beni yargılamayın ama ben bunu illustration'ı harika. Ya bayıldım abi ben bunun illüstrasyonuna. Bak bu da çok güzel. Ring ming detayları vesaire oldukça hoş bir kart. Zaten bir de hani o altın orana baktığım vakitte de Incineroar'ın direkt önümüze çıkması aşırı iyi yapılmış bir kart bence tasarımsal açıdan. Ama ben burada Tinkaton EX diyeceğim abi. Lütfen beni yargılamak yok. Tinkaton EX, Tinkaton EX. Çok tatlı bir kartsın. Çok severim. Lakin Tinkaton burada alıp götürür. Abi bu çok iyi ya. Ama burada halen benim gönlüm Tinkatoon'dan yana. Ben biraz tasarımcı açısından bakınca ne kadar çok çizimi çok hoş olsa da daha böyle 3D design'a yakın olsa da çizimi, Tinkaton bana daha çok kart vibe'ı veriyor. Bilmiyorum. Ben Tinkatoon'dan devam ya beyler. Ya bunu seçmezsen bana kızmazsınız değil mi? Ben bu kadar çok yükselemedim bunların full artlarına ya. Ben Tinkaton diyeceğim. Tinkaton.
Tinkaton. Oğlum çok garip gidiyoruz. Tinkaton. Daha 70 seçim var. Abi Lily'nin kartı çok güzel ya. Hele trailer'da bunun sonunda çalan o instrumentali bence çok tatlıydı. Ama Tinkatoon'dan devam. Yani güzel eskitme ama Tinkaton. Tinkaton. Geçiyoruz Tinkaton. Giratina EX. Abi bir öncekini seçmediysem yanlış anlama. Seni hiç seçmem kral. Tinkaton. Çok sevdiğim bir kart ama Tinkaton. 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 Valla bir Tinkatoon'dur gidiyoruz ya beyler. Hanımlar. Charmander. Bu çok güzel bir kart. Bu şey Charmander olsa gerek. Eşin o başıboş bırakılan Charmander'ı vardı ya, eşin sahiplendiği. Sanırım o ama ben yine Tinkaton EX'ten devam. Oo, Pidgeot. Bu kart güzel. Bu kart güzel ama bakıyorum. Aa, Pidgeot çok güzel gözüküyor ya. Burada bir switch yapabiliriz aslında, biliyor musun? Yapalım mı be? Bir değişiklik olsun mu abi? Bu benim çok hoşuma gidiyor ya. Ben bunu geçtim. Pidgeot hadi bakalım. Pidgeot bizim... Oo, Porygon. Bu da çok güzel. Şu Atari matari detayları, yemek detayları çok hoş. Ama ben Pidgeot. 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 Benim beklediğim kartlar daha çıkmadı bu arada. Pidgeot. Bu bayağı hoşuma gidiyor. Leafeon Full RTX. Bak bu da çok güzel ya. Ay bu çok zor lan. Mew diyelim. Gallade EX. Bu da bayağı iyi. Mew diyeceğim ama. Ben bu tarz chibileri seviyorum ya. Niye bilmiyorum. Heatran. Aa bu çok çok güzel düşünülmüş. Lakin bilemedim. Hani daha güzel yansıtılabilirdi gibi geldi bana. O yüzden Mew'dan devam. Mew. Yanlış anlamayın abi. Budur abi. Geldi. Pikachu EX. Şimdi Arceus EX, Pikachu EX. Bak çok zor. Ben bu iki karta da bayılıyorum. Arceus'un o artık tanrısal detayı burada karşımıza vurulmuş. Yani demiş abi bu adam diyor ben tanrıyım aga. Hani aldım çıkarttım masaya koydum. Tamam mı? Beni böyle bilin diyor adam burada. Pikachu çok güzel. Bak Pikachu'nun bence en iyi tasarımı bu. Ya bak ben sana diyeyim, normal TCG Pocket geçtim. Normal TCG tasarımları da bile ben Pikachu'nun en iyi tasarımının bu olduğunu düşünüyorum. Çok havalı. Ama yorumlarda dediğiniz gibi tanrım buraya alır ya. Arceus aldı buraya abi. Çok beğendiğim bir tasarım Slowpoke ama Arceus, Arceus. Oo, Articuno. Ben kullanıyorum aktif. Az önce gördünüz. Arceus ama. Arceus, Arceus, Arceus. Yok. Arceus. Onun çok mimi dönüyordu, istemiyorum. Spiritomb. Bak bu da çok güzel de. Ben halen Arceus derim burada muhtemelen. Ama onu da seçebilirdim bu arada. Yani Spiritomb kartı aşırı iyi. Dedenne çok tatlı olsa da Arceus. Arceus. O Weezing ilk kart ne güzeldi. Oo, Electrode. Bu kart çok hoşuma gidiyordu benim ya. Özellikle ilk seriden olması lazım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama direkt abi Arceus X çok iyi ya. Arceus X'ten devam edeceğim. Dragonite çok tatlı bir ve çok güzel bir kart. Daha iyi bir Pokemon'a yapılabilirdi bence. Lakin background'u vesaire harika. Cuk. Bayağı Sun and Moon diye bağırıyor şu. Şuna çok daha iyi bir Pokemon'a yapılmış olsaydı benim gönlüm %100 buydu. Bir de biraz daha şu arkadaş yansıtılsaydı. Ben yine Arceus'tan devam edeceğim. Abi Venusaur'un şu kart çok hoşuma gidiyor, ne yalan söyleyeyim. Ama Arceus'tan devam. Baba ben buna bayılıyorum ya. Bu çok kötü geldi. Ben Bulbasaur'ı daha çok seviyorum oğlum Arceus'tan ziyade falan. Oğlum bu zor lan. Çok güzel ya. Bu bayağı güzel bir kart. Bu çok çok güzel bir kart. Abo bu ne oğlum? Beyler Bulbasaur ya. Ay Çok zor. Oğlum çok güzel kartlar atladık ya. Bunlardan birilerinin kazanması beni çok üzer ama. Ya bu kazanılacak bir kart değil bu arada. Yani abi bunlar çok kötüydü ya. Bunlar bayağı kötüydü. Dialga, Palkia falan. Hiç hoşuma gitmiyordu benim. Şu Eevee çok tatlı. Mega taşlara bakıyor ya. Şunu bir verdim ya. Şuna bir verdim abi. Biz Pikachu'yu çok çabuk harcadık gibime geliyor şu anda. Şundan bir devam. Gel abi Gengar. Çok aşırı iyi bir. Wishashi X bak çok havalı bir kart. Çok güzel bir kart olmuş. Ben çok beğendim valla. Ne kadar paso böyle kaplayıp etse de. Lakin Gengar diyorum. Gengar diyorum. Çok güzel be. Şu bayağı iyi. Şu Shinx'in kartı harbi çok güzel. Ya şu çok güzel yansıtıyorlar. Bak TCG'nin harbi TCG Pocket'ın tasarımcıları bir ara hayranlar tasarlıyor falan diyorlardı hatta. Hepsi halen şu an onlarda mı hatırlamıyorum. Veya o söylenti doğru mu onu bilmiyorum. Lakin kim tasarlıyorsa bunların tasarım ekibini tutun ya. Çok iyi yapıyorlar gerçekten. Gengar. Smeagol CX bu da çok güzel ya. Gel. Serena, ben buna bayıldım. Ben buna bayıldım. Ben buna bayıldım abi. Sun and Moon Alola kısmını çok güzel yansıtıyor. Pokemon kendini çok güzel yansıtıyor. Yani bu kart var ya, bu kart benim gördüğüm en güzel kartlardan bir tanesi bu arada TCG Pocket'ta. Sugiri yok. Serena'dan devam. Serena'dan devam. Çok güzel kartsın bence. Ama ben biraz daha Pokemon'un önümüze koyulduğu ve background'un da ona uygun olan kartlara daha çok seviyorum. Pikachu'da olduğu gibi, Arceus'ta olduğu gibi. Serena'dan devam diyeceğim. Serena'dan devam diyeceğim. King of the Hill. Oo, Mewtwo ve Tsareena. Siz ne diyorsunuz? Ben kendi fikrimi sonra söyleyeceğim. Mewtwo mu Tsareena mı abi? Ama artı 18 sanatçı gibi arka planda bir rengi var. Tamam da Pokemon zaten öyle bir Pokemon ya. Yani Pokemon'u zaten yansıtmak, yani Pokemon öyle bir Pokemon. Pokemon zaten kendini diğer Pokemon'lara aşık eden bir Pokemon. Pokédex'inde mi öyle bir bilgi vardı galiba, yanlış hatırlamıyorum. Mew'un background'u daha iyiydi bu arada. Hangi Mew'un? Ay ay. Tamam. Ya çoğu 1-2 1-2 1-2 diye gidiyor da beyler ben 1 diyorum ya. Ben Serena dedim. Ne geldi? Giratina gelmiş. Palkia gelmiş. Gengar gelmiş. Cresselia gelmiş. Infernape PXR gelmiş vesaire vesaire vesaire. Ya olabilir ama ben bak Pikachu'yu seçerdim. Bak Pikachu, az önceki Pikachu gelen kart bence çok iyi. Bayağı iyi bir kart. Arceus çok güzel bir kart. Serena çok güzel bir kart. Ben mesela bak bunu çok beğendim. Şu Giratina'yı çok beğendim. Ama saydıklarım bundan daha çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel bir kart. Zaten %76 ile direkt reis koymuş masaya kendini. Bu kart yeni çıktığı için çok bilinmiyor, sevimli olabilir ama ben bunu çok beğendim ki gönlümün kazananı bu mu? Değil. Ya Arceus ya Pikachu'yu kazandırabilirdim aslında. Lakin bu kazanabilecek seviyede bir kart. Ondan kaynaklı pişman mıyım? Değilim abi. Ben bu kartı çok beğendim. Yalan yok. Neyse, başka test yapalım mı? Geçelim mi? Hadi bakalım. Video olarak izleyen varsa da beğenmeyi unutmazsa sevinirim. Teşekkürler.